Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine bedava kripto para madenciliği yapacağımız bir siteden bahsediyorum. Sitemiz Cryptofi. Siteyi daha önce tanıtmıştım arkadaşlar. Hala kaydolmayan arkadaşlar varsa diye linki bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklıyorsunuz. Sizi bu ekrana atıyor. Bakın burada register kısmına geliyoruz. Burada mail adresimizi iki kere de şifremizi yazmamız yeterli. Ondan sonra register'a tıklayarak sisteme kaydımızı oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Site bize kayıtta 180 GHS'lik bir bonus veriyor. Biz bununla bedava bir şekilde bakın buradan BNB, Tron, Dogecoin, Bitcoin kazabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, ben şu an gücümün %100'üyle Tron kazmaktayım. İstersek bu şekilde bakın her coin'den istediğimiz miktarda kazabiliyoruz hızımıza göre. Şimdi arkadaşlar ben Tron kazıyorum. 72 Tron bir bakiyem mevcut görmüş olduğunuz gibi. Burada şimdi ben de size bir çekim kanıtı göstermek istiyorum siteden yatırımsız bir şekilde. Bakın burada çekim için withdrawal kısmına geliyoruz. Minimum 72 Tron zaten çekim. 72 Tron bende var. Buraya Tron cüzdan adresimizi yazmamız gerekiyor. Bunu yazdık ve withdrawal dedik. Ekranı buradan kapatıyoruz. Ödemenin başarılı olduğunu yazıyor arkadaşlar. Burada bakın arkadaşlar, birazdan gelecek zaten çekimim. Sistemden nasıl bir hız elde edebiliriz derseniz buradan yatırım yapabiliyoruz. Burada deposit kısmı var. Burada mesela Tron yatıracağız. Diyelim ki 150 Tron'luk bir yatırım yapacağız arkadaşlar. Bu da 397 GHS yapıyor. Bakın buradan make deposit diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar bize bir Tron cüzdan adresi verdi. Bu Tron cüzdan adresini kopyalıyoruz ve 150 Tron'luk yatırım yapıyoruz. Ondan sonra 397 GHS'lik hızımız anında hesabımıza yansıyacaktır ve onunla da istediğimiz coin'i kazabiliyoruz arkadaşlar. Diğer coin'lerde aynı şekilde yatırım yapabilirsiniz. Ondan sonra burada referans kısmı için affiliates bölümü mevcut. Benim 5 tane referansım var. Görmüş olduğunuz gibi referanslar yatırım yaparsa kazanç elde edebiliyoruz. Burada da bizim referans linkimiz mevcut. Bunu bu şekilde kopyalayarak arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Onlar yatırım yaparsa da güzel kazançlar elde edebiliriz. Onun dışında bakın bonus kısmında her 6 saatte bir bonus veriyor. Buradan da bedava bir şekilde bonus alabiliyoruz. Ben bir GHS bir bonus aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın altta da eğer YouTube'da bu site hakkında bir video çekerseniz 20 ila 8000 GHS arası bir hız bedava vereceğini söylüyor. İsterseniz ondan da faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi 72 tronluk çekimim anında Tron cüzdan adresime ulaşmış bulunmakta. Dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi site şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.